Ah keşke, ah keşke sen de soytarı olsaydın. Tek isteğim bu. Şöyle alacalı bir şeyler giyseydin, soytarı olsaydın. Rüzgar gibi özgür, en fazla uçan, en çok, en çok kimlerdir sana, kimlerdir? Giyelim şu alacalı kostümleri, içimizi dökelim, dökelim. Ah keşke, ah keşke sen de soytarı olsaydın. Tek isteğim bu. Rüzgar gibi özgür olsaydın, eserdin canın çektiği yere. Soytarı olsaydın. Kurtaralım şu dünyayı hastalıklardan, yeter ki katlansınlar acı ilaca. Giyelim şu alacalı kostümleri, içimizi dökelim, anam dökelim. Ah keşke, ah keşke, ah keşke.